Hepinize merhaba çocuklar. E, momentumun korunumuyla ilgili ikinci videoma başlıyorum şu anda. E, şimdi soru çözümlerine geçmeden önce size çok önemli olan bazı noktaları burada hatırlatmak istiyorum. Bakın, iki çeşit çarpışma var. Birincisi esnek, diğeri esnek olmayan. Zaten hepiniz bunu biliyorsunuzdur. Şimdi esnek çarpışmalarda nedir olay? Kesinlikle toplam enerji ve toplam momentum korunur. Esnek olmayandaysa sadece toplam momentum korunurken toplam enerji korunmaz. Yani bunu, bu söylediklerimi unutmayın. Özellikle üniversite hazırlık grupları e, öncüllü sorular için bunlara çok dikkat etsin. Şimdi ben size e, esnek çarpışmayla ilgili iki tane önemli özellikten bahsedeceğim. Bakın, eğer çarpışmanız merkezi ve esnek çarpışmaysa, merkezi ne demek? İki bilardo topu düşünün. Tam göbekten çarpışıyor, falsolu değil, tamam mı? Ve çarpışan cisimlerin kütleleri eşitse. Şimdi bakın, çarpışma öncesini buraya çizdim, çarpışma sonrasını yan tarafa çizdim. Mesela Y duruyor, X geliyor, V hızıyla çarpıyor. Ne olmuş sonra? X durmuş, Y V hızıyla devam etmiş. Yani sonuç ne? Kütleler eşitse nelerini değişiyorlar? Hızlarını değişiyorlar. Ha, birden fazla cisim de olabilir. Ee, X yine V hızıyla gelirken durmakta olan Y ve Z'den Y'ye çarparsa ne oluyor? Bakın, her zaman en sondaki cisim ne yapıyor? Birincinin hızını alıyor. Yani Z V hızıyla hareketine devam ederken X ve Y durmaya devam ediyor. Diyelim ki ikisi de hareket halinde. Arkadaki daha hızlı olduğu için yetişip çarpıyor. Yalnız kütleler hep eşit. Dikkatinizi çekerim. Sadece kütleler eşitse geçerlidir bu söylediklerim. Bu durumda ne yapıyorlar? Yine hızlarını değişiyorlar. X bu sefer V hızıyla, Y ise iki V hızıyla yoluna devam ediyor. Yönler de aynı. Tamam. Bakın, birbirlerine doğru gelirlerken de yine hızları değiştireceğiz. Ee, X Y'nin hızını alacak ya, Y'nin hızı sola doğru iki V olduğu için X sola doğru iki V ile, X'in hızı sağa doğru V olduğu için Y de sağa doğru V ile hareketine devam edecek. Anladınız değil mi? Gelelim şu konuya. Merkezi ve esnek çarpışma yine ama cisimlerin çarpışmadan önceki toplam momentumları eşitse, büyüklük demiyorum, toplam momentumları eşitse. Yani bakın, biri M, diğeri iki M kütleli. İşte M olanın hızı iki V, sürati daha doğrusu, diğerininki V. Bunun momentumu sağa doğru iki M V iken, şöyle göstereyim. Sağa doğru iki M V iken diğerinin momentumu da sola doğru iki M V. Öyle değil mi? O zaman momentumların vektörel toplamı sıfır mı? Yani ilk momentum toplam İlk momentum sıfır. Ha, son momentumun da ne olması lazım? Toplam son momentumun sıfır olması lazım. Çünkü momentum korunuyordu. Şimdi bu durumda yani şu ilk momentumlar toplamı sıfırsa cisimler oldukları gibi yani aynı süratlerle ne yapıyorlar? Geri dönüyorlar. Tamam mı? Bakın şimdi bunun iki M V, bunun da iki M V. Ama zıt yönlü, toplayın yine sıfırı veriyor. Neymiş? Aynı hızlarla geri dönüyorlarmış. Anlaşıldı mı? Evet, şimdi bu bilgileri hatırladıktan sonra soru çözümlerine başlayabiliriz. Sürtünmesiz yatay düzlemde V bir hızıyla hareket eden cisim. Bakın şunun hızı V bir, diğeri duruyor. E, durmakta olan cisme merkezi ve esnek olarak çarpıyor. üç kilogramlık cisim, cismin son hızını vermiş. Şu üç kilogram. Son hızı yirmi metre bölü saniye. beş kilogramlık cismin son hızını bilmiyoruz. İlk hızını da bilmiyoruz. Bize ilk hızını soruyor. Ben şöyle ayırayım olayı. Bakın burası Ç Ö yani çarpışma öncesi. Burası da Ç S yani çarpışma sonrası. Anlaşıldı mı? Şimdi bakın eğer ki çarpışmanız esnek çarpışmaysa hem momentum hem de toplam enerji korunur demiştim. Şimdi momentumun korunumunu uyguluyorum. Birincinin ilk momentumu yani kütlesi çarpı hızı yani V bir. E, artı ikincininki zaten sıfır çünkü durmakta olduğu için eşittir. Birinci cismin son momentumu beş çarpı V bir üssü artı diğerinin son momentumu kütlesi çarpı hızı. Anlaşıldı mı? Buradan bir toparlama yaparsak beş V bir, beş V bir üssü artı altmış. Sadeleştirin hepsini, beşe bölün. V bir eşittir V bir üssü artı on iki. Şimdi böyle bir denklem elde ettiniz ama buradan sizin V biri bulma şansınız yok. Esnek çarpışmada bir şey daha var. Enerjinin korunumundan çıkma bir bağıntıdır. Formül çıkartmayacağım. Direkt yazıyorum. Daha ileride konu anlatımı videosu çekerken hepsini tabii ki çıkaracağız. Şimdi birincinin ilk hızıyla, bakın bunu lütfen iyi bilin. Yine birinci cismin son hızının toplamı ikinci cismin ilk hızıyla ikinci cismin son hızının toplamına eşit olmalıdır. Bu enerjinin korunumundan çıkarılıyor. Tamam mı?
Şunu kesinlikle bilin. Bakın yanlış yapmayın. Birincinin ilk hızı artı ikincinin ilk hızı değil. Birincinin ilk ve son hızlarını toplamı. Hadi uygulayalım. V bir artı son hızı V bir üssü eşittir. İkinci cismin ilk hızı nedir? sıfır. Son hızı nedir? yirmi. Ha, o zaman siz V biri yalnız bırakın. Burada da aynı şeyi yaptığımız için. Ne elde ettiniz? V bir eşittir. Eksi V bir üssü artı yirmi. İşte bu denklemi getirip bunun altına yazarsanız V bir eşittir. Eksi V bir üssü artı yirmi. Şimdi toplayın taraf tarafa. Bakın V bir üssüler gidiyor. Bu taraf iki V bir, diğer taraf otuz iki mi oldu? Demek ki birinci cismimizin ilk hızı neymiş? V bir hızımız on altı metre bölü saniyeymiş. Tamam. Sakin çözün soruları. Evet. Şimdi sürtünmesiz yatay düzlemde yine hareket etmekte olan cisimler merkezi ve esnek çarpışma yapıyor. Cisimlerin son hızlarını bulun. Bakın aynısını bir daha yapıyorum. Şimdi önce momentumun korunumu. Dikkat. Birincinin ilk momentumu dört çarpı on. İkincinin ilk momentumu, dikkat edin, yönünü bildiğiniz için, gördüğünüz için bunu eksi almak zorundasınız. Sola doğru gidiyor. Eksi x yönünde gidiyor. Kütlesi çarpı hızı eşittir. Birinci cismin son momentumu kütlesi çarpı son hızına ne demiş soruda? V X demiş. Hocam bu geri dönmez mi diyor bazıları. Dönebilir, dönmeyebilir. Bilmediğiniz sürece, cismin ne yapacağını bilmediğiniz sürece burayı pozitif alın. Aynı şey bunun için de geçerli. Artı kütlesi çarpı son hızı. Zaten sonuç eksi çıkarsa anlayacaksın ki geri gidiyor. Tamam mı? Şimdi şu ne yaptı? kırk. Bu ne yaptı? on. kırk eksi ondan burası otuz. dört V X artı iki V Y. Hmm. İstersen sadeleştirirsin, istersen böyle bırakırsın. Bir bakalım. Şimdi hızla ilgili olan denklemimizi yazalım. Ee, ne diyeyim? Direkt yazayım. Hadi V X demeyeyim artık. Şunu yok sayın. Bunun ilk hızı on artı son hızı V X eşittir. Bunun ilk hızı beş ama ters yönde gittiğini gördüğüm için eksi beş alacağım. Son hızının yönünü bilmediğim için artı alacağım. Toparlayın, beşi bu tarafa atın. on beş eşittir eksi V X artı V Y, değil mi çocuklar? Şunu bir sadeleştirelim. on beş eşittir iki ile sadeleştiriyorum. iki V X artı V Y mi? Tamam. O zaman alt alta yazalım. on beş eşittir iki V X artı V Y. Ne yapsak? İsterseniz şurayı iki ile çarpalım. otuz eşittir eksi iki V X artı iki V Y.
on beş eşittir iki V X artı bir V Y. Topluyorum. Şunlar gitti. kırk beş eşittir üç V Y'den. V Y ne çıkıyor bakın? on beş metre bölü saniye. Pozitif çıktı. Dikkat ediyor musunuz? Demek ki Y çarpışmadan sonra sağa doğru gidecek. Artık bu V Y'yi şurada mesela yerine koyun. V Y'yi ne buldunuz? on beş buldunuz. Ha, o zaman on beşi buraya attın, sıfır oldu mu? sıfır eşittir iki V X, V X eşit sıfır. Demek ki çarpışmadan sonra şöyle yapalım bakın. Şöyle ayıralım. X cismi ne yapmış? Durmuş. Son hızlarını soruyordu ya. Y'nin hızı ise pozitif çıktığı için bu tarafa doğru ne yapıyormuş? on beş metre bölü saniye hızla gidiyormuş. Anlaşıldı mı? Evet. Evet, gelelim buna. Şimdi bakın bu duruyor yatay. Tabii sürtünmesiz hep yatay düzlemde oluyor olaylar. Bu duruyor, öbürü gelip ona çarpıyor. Bu sefer merkezi değil demek ki çarpışma. Biri bu tarafa savruluyor, işte biri diğeri başka bir tarafa. Ben ne yapacağım yine? Momentumun korunumunu uygulayacağım. Şimdi siz ilk momentumu bulun. Bunun ilk momentumu zaten yok, sıfır. O zaman ilk toplam momentumu oluşturan kimdir burada? X cismidir. İlk momentumunuz yönüne dikkat edin. Sağa doğru, yani artı x yönünde iki m çarpı üç v'den altı m v. Şimdi sen bunu korumalısın. Anladın mı? Bunu korumak ne demek? Son momentumun da buna eşit olmasını sağlamak demek. Şu olayı bakın, eğer şekil sizin için çok uygun gelmiyorsa bir daha şöyle x eksen ve y eksenlerini çizin. Şimdi tek tek gösterin. Bunun momentum vektörünü çizin. Y'nin çarpışmadan sonraki momentum vektörü bu olsun. Yatayla kaç derece açı yapıyor? elli üç derece açı yapıyor. Y cisminin kütlesi neydi? M. Son hızı ne? V Y. Yani bunun son momentumu yerine M çarpı V Y yazıyorum. Anlaşıldı mı? X'in son momentumu ise aşağı doğru mu verilmiş? Şu şekilde bakın. doksan yapıyor yatay eksenle. Kütlesi kaç? iki M, hızı da V X. O zaman bunun son momentumu iki M çarpı nedir? V X'tir. Şimdi burada olay ne? Benim son momentumumun sağa doğru olması gerektiğini ben biliyor muyum? Biliyorum. Buradan biliyorum. Peki ben bunu bileşenlere ayırırsam, şimdi bakın mantık yürütelim. Önce bir ayıralım. Şurası sin elli üçten sıfır virgül sekiz ya, hemen sıfır virgül sekizle çarpı ver. Neyi? Momentumu. Yani M çarpı V Y'yi. Burası da sıfır virgül altı M çarpı V Y, değil mi? Şimdi yatayda çıkması için son momentumun şu düşeylerin birbirine ne olması lazım çocuklar? Eşit mi olması lazım? Ha, o zaman iki M çarpı V X eşit olmalı sıfır virgül sekiz M çarpı V Y'ye. Anladınız mı? Buradan V X eşittir sıfır virgül dört V Y gibi bir şey çıktı. Bu bize lazım olur muhakkak. Peki yatayda bir tane vektör görüyorum. Bu da kimi destekleyecek? İlk momentuma eşit olmak zorunda. Ha, demek ki sıfır virgül altı M çarpı V Y neye eşit olmalı? altı M V'ye eşit olmalı. Anladınız mı? Yani yataylar birbirini birbirine eşit olmak zorunda. Düşeyde ilk momentum sıfır olduğu için şunlar da birbirini yok etmek zorunda. O zaman bunları götürürseniz altı bölü on yazdığımı düşünürsek V'ye buradan on mu çıkıyor? altı bölü ondan evet. on V. V'yi buldum. Artık burada yerine yazacağım. sıfır virgül dört çarpı on V. Buradan V X'te ne çıkıyor çocuklar? dört V. İşte bunun hızı dört V'ymiş. Bununki de on V'ymiş. Çok kolay aslında. Tamam mı? Evet. Gene bakın merkezi olmayan esnek çarpışma. Şu anda esnek çarpışma soru tiplerini çözüyorum. Tabii esnek olmayan da daha çok model var. O bir sonraki videoda. Önce bunu anlayın. Az önce yaptığımızın aynısını yapacağız. İlk momentumu bulalım. Bakın bu duruyor. Durmasaydı bununkini de yapacaktık. Vektörel olarak bununkini de bulup toplayacaktık. Tamam. E bir tek K cisminin momentumu var. O da sağa doğru. Dolayısıyla ilk momentumumuz sağa doğru dört kere yirmi beşten yüz kilogram metre bölü saniyedir. Öyle değil mi? Şimdi biz bunu korumak zorundayız. Anlaşıldı mı? Gene az önceki gibi düşünüp bakın size şuraya bir çizeyim vektörleri. Şimdi bunun V L dediğimizin kütlesi iki mi? Kütlesiyle hızını çarparsan şöyle bir şey çıkıyor değil mi? Bunun son momentumu iki çarpı V L. Burası kaç derece? otuz yedi. Dikkat edin. Bununkini de çiziyorum size. Şöyle bir şey. Bunun kütlesi dört kilogram. dört çarpı V K mi çocuklar? Burası da elli üç. İşte bu vektörle bu vektörün toplamı tam yatay doğrultuda olmak zorunda. Neden? İlk momentumumuz yatay. Ve kaç olmalı? yüz olmalı. Şimdi burada bileşenlere ayırarak da deminki gibi de çözebilirim. Ama burada aradaki açı doksan ya, böyle bir şey görürseniz şu yolu takip edebilirsiniz. Şimdi son momentum nedir? Şu vektörle şu vektörün vektörel toplamı demektir. Öyle değil mi? Bakın şimdi size x eksenini çizdim. Tekrar çiziyorum. Bu vektörün, yani şu iki V L dediğimiz vektörü yazalım. Bu kim aslında? L'nin son momentumu değil mi? iki V L. Bununla Şimdi bunun ucuna şu vektörü ekliyorum. Bakın burası otuz yedi. E bu vektör de yatayla elli üç yapıyordu ya. Yani şöyle uzatın bunu nokta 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 nokta. Hani burada olduğunu düşünün. Burası elli üç ise zaten şurası da elli üçtür. Dolayısıyla şurası ne olur? doksan olur. Bu da kimin son momentumu çocuklar? K'nin son momentumu. Ne kadar bu da? dört V K kadar. Anlaşıldı mı? Ucuca ekledim. Bunların bileşkesi başlangıçtan bitişe çizdiğimiz şu vektör bize son momentumu mu verecek? Peki son momentum ilke eşit olmalı ya, burası yüz müdür? Güzel. Hipotenüs yüz. otuz yedi elli üç doksan üçgeninde hipotenüs yüz ise otuz yediyi gören şu kenar altmış, elli üçü gören bu kenar seksen miydi? O zaman soru bitti. Hemen yazıyorum. dört V K altmışa eşitmiş. Tamam mı? Buradan K'nin son hızını ne buluyorum? on beş metre bölü saniye. E, iki V L seksenmiş. iki V L eşittir seksen olmalıydı. Öyleyse L'nin son hızı da kırk metre bölü nedir? Saniyedir. İşte size yanıt çıktı. Tamam. Evet, gelelim buna. Bakın bu çok şey bir soru. Böyle test tekniğine uygun bir soru. Şimdi üç M kütleli bir cisim sürtünmesiz yatay düzlemde duruyor. Aa, patlama sorusuymuş. Buraya almışım, olsun. Bir tane yapalım. Çünkü birazdan esnek çarpışma vardı, o yüzden almışımdır. Şimdi duruyorsa, siz duruyoru gördüğünüz an hemen şunu düşünün. İlk momentum neymiş? Sıfır. Şimdi patlama sonucu X ve Y gibi iki parçaya ayrılıyormuş. Bunu görmeyin. Siz önce üç M'lik cismin patlamasıyla ilgilenmelisiniz. Ve iki M kütleli cismin hızını eksi V vermiş. Şu biraz kötü yazmışım. Yani bu tarafa V vermiş. O zaman bunun momentumu çocuklar sola doğru iki M çarpı V mi büyüklük olarak? Öyleyse bunun momentumu da buna eşit olmalı ki topladığınızda bu ikisinin son momentumu sıfırı versin. E bunun kütlesi M olduğuna göre kaç V hızıyla hareket ediyor demektir bu cisim? Y cismi, Y parçası iki V hızıyla. Anladınız değil mi demek istediğimi? Yani P sonları, bu ikisinin P sonunu sıfır yapmaya çalıştım. Şimdi bakalım ne diyor? Y parçası Z ile, ha bununla merkezi ve esnek çarpışma yapıyormuş. Güzel. Şimdi son hızlarını soruyor. Dikkat ettiyseniz şuraya bir daha çizelim. Ee, bu parçayı şöyle ha, parça gibi çizeyim.
M kütleli bu. Z nedir? O da M kütleli. Ha, bunun hızı iki V. Hani size ilk başta gösterdiğim olay. Bunun hızı V. Ama vektörel yazmışlar. Tamam, buna da eksi V. Kütleler eşitse esnek çarpışmada, merkezi ve esnek çarpışmada ne oluyordu? Hızlarını değişiyorlardı. Dolayısıyla şu M kütleli olan Y cismi kimin hızını alacak çocuklar? Z'nin, yani sola doğru eksi V ile ilerleyecek. E, Z de Y'nin hızını alacak. O da ne yapacak tabii ki? Sağa doğru artı iki V hızıyla yoluna devam edecek. Yani Y ve Z'nin son hızları bunlardır. Tamam. Bir tane daha var sanırım. O güzel bir soru. Şunları bir dakika izninizle alta koyayım da masa şey oluyor, tırtık tırtık oluyor, yazamıyorum. İyi, neyse şöyle, önce şöyle tutalım, sonra ben size okurum. Bakın şimdi M bir ve M iki, iki tane cisim var. Bunlar geliyorlar sanıyorum şurada çarpışıp ayrılıyorlar. Ve bu parçalardan M bir kütleli olan beş metre bölü saniye hızla şekildeki gibi hareket ettiğine göre M ikinin son hızı, yani çarpışma sonrası hızını bulunuz demiş. Tamam. Evet, şimdi bakalım. Bir kere ilk momentumu bir bulalım. Bakın M birin sağa doğru ne kadarlık momentumu var çocuklar? iki çarpı dört. Yani sizin birinci cisminizin ilk momentumu sağa doğru sekiz. Peki diğer cisminizin momentumu yukarı doğru bir kere altı, altı. Öyle değil mi? Yani onu da şuraya çiziyorum. P iki kütlesi çarpı hızı buradan altı geliyor. O zaman sizce bu iki vektörün toplamı ne yapar? Bunlar birbirine dik olduğuna göre isterseniz şöyle yapalım mı? Yani şu altıyı bir daha çiziyorum. Ucuna da sekizi aynı yönde ekliyorum. Araları doksan. Dolayısıyla ilk momentumumuz altı, sekiz, on. Anladınız mı? on olmak zorunda. Yani son momentumda bunu vermek zorunda. Ha belki bazen şunu bulmamıza gerek yok. Hani yatayı ve düşeyi ayrı ayrı incelemek bizim için daha kolay bile olabilir. Şimdi bakalım, inceleyelim. Artık soruya göre hareket edeceğiz. Yine bakın ben şekil üzerinde yapmam genelde. Kendim bir daha çizerim, üşenmiyorum. E, M birin kütlesi iki kilogramdı ya. Son hızı da beş ya. Son momentumu ne oluyor? iki kere beş on oluyor değil mi çocuklar? Şöyle yapalım.
P bir üssü diyelim mi buna, hani son momentumu anlamında iki çarpı beşten on. Şurası da kaç derece? elli üç derece. Şimdi size bunu vermiş ya, hemen ayırın bileşenlere. Diğer çünkü ikinci parçanın ne yaptığını bilmiyorsunuz. Ayıralım. Yukarısı yani düşey bileşen sin bileşeni olduğu için burası sekiz. Burası da nedir? altı. Şimdi bak şunu P iki bulduk ama bunu unutun. Bizim bu ilk momentum vektörümüzün yatayı sekiz olmalıymış değil mi? Yani sağa doğru sekiz. E benim elimde ne var? Sağa doğru altı var. O zaman ne eksik? Sağa doğru ikilik bir şey eksik. Bir momentum eksik. Peki yukarı doğru neyimiz vardı bizim? Altılık bir momentumumuz. Oysa ki benim elimde yukarı doğru sekiz var. Öyleyse yukarı doğru altı çıkartabilmek istiyorum ben. Yani altıyı elde etmek istiyorum. Demek ki o ikinci parçanın, ikinci kütlenin düşey momentumu iki, yatay momentumu da iki olmalı ki hani kırmızılarla yeşilleri topladığınızda yukarıya altı, sağa doğru sekizi elde edip ilk momentumunuzu sekiz bulun ve son momentumunuzu da sekiz bulun. Anladınız mı? O zaman şu bakın bileşkesini alıyorum. İkinci cismin nesidir? Son momentumudur. Bu da iki kök iki midir? iki, iki, iki kök iki arası doksan. Peki bu da M iki çarpı V ikinin son hızı mı demektir? Evet, aynen öyledir. M iki kaçtı? bir kilogramdı. Öyleyse ikinci cismin son hızı çocuklar iki kök iki metre bölü nedir? Saniyedir. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize iyi günler diliyorum. Ee, videolar gelecek. İki video daha. Beni izlemeye devam edin. Öpüyorum.